Ben artık endişe ediyorum doğrusu. Lütfen biraz daha dikkatli ol bu konularda, olur mu?
Haklısınız. Ben sizi endişelendirmeyi hiç istemezdim. Ama yani heyecanlandım bir anda. Bir anda kardeşime kavuşmak istedim. Yani hala da istiyorum. Ama tek başına altından kalkabileceğim bir şey değilmiş sanırım. Bunu da bu sayede anlamış oldum. Ya şimdi Murat'ın işleri de çok yoğun bu ara. Ben böyle onu ekstradan uğraştırmak istemedim. Kendim hallederim zannettim.
Uğraştırmak da ne demek? Siz Murat'la artık bir hayatı paylaşıyorsunuz. E Murat her şeyin farkında ve senin için elinden geleni yapıyor. Lütfen ona güven. Ve biraz daha sakin olmaya çalış. Rica ediyorum senden.
Peki, haklısınız.